Ailesini ziyaret etmek için Edirne'den İstanbul'a gelen İsmail Kurtuluş evini önüne park ettiği aracını yerinde bulamadı. Güvenlik kamerası kayıtlarını inceleyen polis ekipleri aracın 30 saniye içinde çalındığını tespit etti. Eve dönemeyen Kurtuluş bir haftadır aracından haber bekliyor.
Saniyeler içinde kapıyı açıp aracı çaldılar. Bu görüntülerden sonra ortadan kayboldular. Edirne'de yaşayan İsmail Kurtuluş ailesini ziyaret etmek için İstanbul Zeytinburnu'na geldi. Aracını MOBESE kameralarının altına park etti. Sabah saatlerinde geri dönmek için dışarı çıktığında aracını yerinde bulamadı.
Aracımın saat 6:40 sularında buradan çalındığını fark ettim. İlk önce 155'i, sonra da Zeytinburnu Emniyet Müdürlüğü'ne gidip ifademi verdim.
Polis ekipleri bir tekstil dükkanının güvenlik kameralarını inceledi. Aracın 30 saniye içinde çalındığı tespit edildi.
Yukarıdan çalıntı bir araçla, siyah renk bir araçla geliyorlar. Direkt aracımın yanında duruyorlar. Yani 15 saniyede kapısı açılıyor. 16 saniyede de aracım yerinden çıkarılıyor. Yani 30 saniye gibi bir kısa sürede aracım buradan alınıp aşağı doğru gidiyor ve sonrası yok yani.
Zanlılar çalıntı olan siyah aracı bırakıp Kurtuluş'un aracıyla yoluna devam etti. 6 gündür de hiçbir haber yok.
Son 1,5 ayda 4 tane araç çalınmış bu bölgeden. Bunun 2 tanesi bulunmuş hani sahipleri tarafından çeşitli yöntemlerle, işte ihbarla falan bulunmuş. Ama şu anda 2 araç yok, yani benimki dahil burada yok şu anda.
6 gündür evine dönemeyen Kurtuluş yetkililerden yardım bekliyor.
Bir haftadır buradayım. İşte işimden de geri kaldım tabii dolayısıyla. Mağdurum yani, yetkililerden yardım talep ediyorum bu konuda.